Türkiye'nin en önemli sanayi şehirlerinden Kayseri'deyiz. Kayseri'de ardı ardına miting yapılıyor. Seçim atmosferi oldukça hareketli. Peki seçmen ne diyor? Biz de bugün Kayserili seçmenin nabzını tutacağız.
Girişimcileriyle ünlü Kayseri, Türkiye'nin en kalabalık on beşinci şehri. iki bin on dört yılı itibarıyla bir milyon üç yüz yirmi iki bin üç yüz yetmiş altı nüfusa sahip olan Kayseri, tam bir sanayi kenti. Pek çok ünlü markanın doğduğu yer olan kent, geniş caddeleri, yoğun trafiği, yüksek binalarıyla bir metropolden farklı değil. Tarihi ve kültürel dokusuyla olduğu kadar kış turizmiyle de pek çok turist için durak noktası olan Kayseri, dört tane üniversiteye de ev sahipliği yapıyor. Kayseri'de futbol da önemli. İki büyük futbol takımı bulunan Kayseri'de Türkiye'nin en büyük stadyumlarından biri bulunuyor. Kayseri, siyasetin tanıdık yüzlerinin de memleketi. on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül bu isimler içinde en önemli olanı. Kayserililerin Gül'e farklı bir sevgisi var. Seçmen sayısı dokuz yüz bin dokuz yüz elli dört olan Kayseri'de iki bin sekiz yüz yetmiş sandık kurulacak, meclise dokuz milletvekili gönderecek. Kayseri, muhafazakar seçmenin çoğunlukta olduğu bir şehir. AK Parti'nin iktidara geldiği iki bin ikiden bu yana da AK Parti'nin kalesi konumunda. iki bin on bir genel seçimlerinde AK Parti yüzde altmış dört nokta doksan dört, M H P yüzde on sekiz nokta bir, C H P ise yüzde on iki nokta on oy almış. Parlamentoya AK Parti yedi, M H P ve C H P ise birer vekil göndermiş. iki bin on dört Cumhurbaşkanlığı seçiminde de ipi AK Parti'nin adayı Recep Tayyip Erdoğan göğüslemiş. Erdoğan oyların yüzde altmış altı nokta on üçünü almış. Muhalefet partileri Kayseri'deki oylarını arttırmak ve parlamentoya daha fazla vekil göndermek için yoğun bir çalışma içinde. Ancak kentte AK Parti'nin gücü hala hissediliyor.
Kayseri'nin AK Parti olduktan sonra problemi yok.
Vallahi iyi. Kayseri'nin problemi, bir problemi yok. Memnunum.
Yine AK Parti alır.
Her şey her şey olduğu gibi yine AK Parti'yi seçecek. Yani normal bir seçim yapacak herkes. Herkesin düşüncesi bu şekilde.
AK Parti kazanır, o belli bir şey.
Kayseri'nin en önemli problemi ne sizce?
Kayseri'nin en önemli problemi. Kayseri'nin hiçbir problemi yok. Bunu beğenmeyen nankör.
A K P olduğunu düşünüyorum. Genel A K P kazanır herhalde.
Recep Tayyip Erdoğan ne derse doğrudur.
Kazanacağız. AK Parti olarak. Evet.
AK Parti, Kayseri'deki gücünü korumak istiyor. Partinin ilk sıra adayı da oldukça iddialı bir isim. Kentte yirmi bir yıl belediye başkanlığı yapan Mehmet Özhaseki. Özhaseki, AK Parti'nin belediye başkanları aday olamaz kuralını delen tek isim.
Siyaset yapmaya devam edeceğim.
Özhaseki'nin kentteki popülaritesi AK Parti'nin elini güçlendiriyor. Ancak AK Parti büyük oranda kente yapılan yatırımların gücünü arkasına alarak ilerliyor. Bu yatırımların etkili olmadığı bir seçmen kesimi de var.
Oyları çok düşecek A K P'nin. Gerçekten yani insanlar bunu kendi aralarından söylüyorlar. A K P'nin oyları gerçekten çok düşecek.
Şu anda ben iş bulamıyorsam ve benim atamam olmuyorsa iki senedir, ben artık bu hükümetten bir şey beklemiyorum yani.
Der emeklilik altı yedi yüz lira aylık veriyor, yetmiyor. Herkesler vaatte bulunuyor. Niye kendileri bir vaatte bulunmuyor?
Hmm. Kayseri'ye bir yatırım yapılmış ama Kayseri'nin çok öncesinden, kırk elli yıl öncesinden altyapısı zaten hani yolları, altyapısı, planlaması planlı bir kent olarak yola çıktı. Dolayısıyla Sayın Özhaseki'nin son yirmi bir yılda yaptığını ben kentin çeperine tutunan mahallelere gittiğimde görüyorum. Siteler bitiyor, asfalt bitiyor. Hizmette adalet yok. En çok oyu oralardan almış ama en az hizmet oraya gitmiş. Ee, ciddi bir kırılma var. Madem vergileri biz veriyoruz, oyları biz veriyoruz ama bize hizmet dönmüyor. Ee, yapılan e, haksızlıkların, usulsüzlüklerin hepsinin farkında.
Kayseri ardı ardına miting yaparken biz de kentte miting için gelen liderlerden biriyle buluşma imkanı buluyoruz.
Dönelim. Merhaba Figen Hanım, sağ olun bizi arabanızda, aracınızda ağırladınız.
Evet, beni, beni, beni kötü yakaladınız. <laughs>
Evet, tam böyle otobanda buluştuk sizinle.
Yol kesmek suretiyle.
Ee, hemen hızlıca soralım çünkü e, yaklaşık yirmi kilometre ötede sizi karşılayacaklar. Kayseri mitingi için hazırlanıyorlar. Nasıl gidiyor seçim koşturmacası?
Her yerde çok yoğun ve çok enerjik bir çalışma var. Ee, gittiğimiz bütün yerlerde hiçbir bölge ayrımı gözetmeksizin e, müthiş bir enerjiyle karşılaşıyoruz. E, çok özel bir çaba sarf etmedik aslında. Böyle coşkulu, bu kadar görkemli bir seçim kampanyası yürütülmesi için. Ama demek ki yani bütün Türkiye toplumu böyle bir heyecana hasretmiş. E, bu özlemle, bu hasretle H D P'nin varlığı ve seçimdeki iddiası buluştu ve bu e, Türkiye'nin dört bir yanında bize gerçekten çok büyük bir coşku, ilgi ve heyecan olarak yansıdı. E, bütün Türkiye'nin de aslında böyle bir şeye ihtiyacı varmış. Sadece bizim seçmen tabanımız bakımından değil, bütün Türkiye halkı aslında böyle bir şeye ihtiyaç duyuyormuş. H D P bir ihtiyaca yanıt verdi aslında.
Seçim yarışının tek kadın siyasi lideri Yüksekdağ, yedi Haziran seçim sürecinde kadınların siyasete damga vurduğunu söylüyor.
Tarihte ilk defa bir kadın renginin, kadın sözü, sözünün ve varlığının siyasete damgasını vurduğunu düşünüyorum. Cumhuriyet tarihinde bir ilktir bu. Kadınlar siyasette aslında kimi zaman baş kaldırmış, kimi zaman ön plana çıkmaya yönelmiş, kısmi bir takım yükselişler kaydetmiştir. Ama bunların her birisi bir istikrarsızlıkla, erkeğe egemen siyasetin basıncıyla bastırılmıştır, geri plana itilmiştir. Biz aslında bu dengeyi de sağladık. Biz e, kadının bütün toplumsal yaşamdaki ve siyasal yaşamdaki o yeni dengesini de, o altın dengesini de kurmayı başarıyoruz. Sanıyorum ki bu Türkiye'nin ve siyasetin altın dengesi olacak. Kadınla erkek arasındaki denge ve eşitlik.
Son derece yoğun bir miting programı içerisinde olan Yüksekdağ, günlük temposunu da anlatıyor. Uçak ve araba seyahatlerinin dinlenmek için fırsat olduğunu öğreniyoruz.
Genellikle e, paldır küldür bir koşturma halindeyiz. Sürekli bir koşturma halindeyiz. Daha çok siyasal hazırlık, güncel siyasal gelişmeleri kaçırmamaya e, dönük hazırlıklar e, yapıyorum. Her gün, her dakika yolda giderken sürekli çalışmak zorundayız. Bulunduğumuz yerlerde, sohbet ettiğimiz esnalarda bile mutlaka bir elimiz bilgisayarda, e-mailde, e, sosyal medyada veya medya kanallarını tarar vaziyette. Yorucu yanları var ama e, bu yorgunluğu e, çok da fazla hissetmiyoruz doğrusu. Sesimize, soluğumuza kısmen yansıyor. Yine bugün de duymakta olduğunuz gibi. <laughs> Geçenlerde bir haberci arkadaş sordu. Çok uçak yolculuğu yapıyorsunuz, sizin açınızdan çok yorucu oluyordur dedi. Şaka mı yapıyorsun dedim. Benim dinlenebildiğim tek yer uçak. Uçaklar yani. Uçaklar ve arabalar.
Kayseri'de miting alanına yaklaşırken Yüksekdağ, Orta Anadolu'daki seçim çalışmalarını ve geri dönüşlerini de soruyoruz.
Orta Anadolu örgütlenmemiz geçmiş dönemden bu yana aslında bizim çok güçlü olmamıştır. Seslendiğimiz taban, seçmen tabanımız dar olmuştur geride bıraktığımız zamanlarda. Ama Cumhurbaşkanı seçim kampanyasından bu yana geldik galiba. E, bu yana e, çok kayda değer ve belirgin bir yükseliş yaşıyoruz. Yani sadece Kayseri değil, e, Yozgat, Kırşehir, Nevşehir, Çankırı, Kastamonu, düşünemeyeceğimiz yerlerden ve düşünemeyeceğimiz partilerin tabanlarına ait seçmenlerden bize dönük çok güzel bir sahiplenme var. Orta Anadolu'nun etrafına çizilmiş o egemen siyaset sınırları var ya, çizgileri var ya, o çizgiler e, değişiyor. Bence Türkiye için en güzel olan noktada o. Orta sahayı o egemen siyasetin basıncından önemli oranda e, kurtardığımızı söyleyebilirim. Orta Anadolu halkının aslında kendisini kurtardığını söyleyebilirim.
Kayseri ilk kez bir kadın genel başkanın H D P eş başkanı Figen Yüksekdağ'ın mitingine ev sahipliği yaptı ve kentte seçim yarışı hızla devam ediyor. Sanayi kenti Kayseri'de AK Parti güçlü gözüküyor ama muhalefet partileri de oylarını artırmak için kıyasıya bir yarış içerisinde. Son sözü Kayserililer söyleyecek.